Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mantı çorbası yapacağız. Gerekli olan malzemeler: mantı, nohut, pirinç, yoğurt, yumurta, tereyağı, zeytinyağı, 3 diş sarımsak, tuz ve baharatlar. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yapacağımız yoğurtlu mantı çorbası için marketten yaklaşık olarak yarım kilo civarında mantı satın aldım. Bunların daha ufakları da var. Onları da istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu arada bir su bardağından az haşlanmış nohut vardı bende, onu kullanacağım. Ve bir çay bardağından az da pirinç kullanacağım. Yarım kilo kadar yoğurdu aynı zamanda kullanacağız. Bir yumurta, bir çorba kaşığı kadar tereyağı, 2-3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı, 2 çay kaşığı kadar tuz, 3 çay kaşığı kadar nane ve 1 çay kaşığı kadar da pul biber kullanacağım. Eğer acı sevmiyorsanız pul biber kullanmasanız da olur. Ayrıca 3 diş sarımsak da kullanacağım. İlk olarak tenceremize yaklaşık olarak 1 litre ısıtmış olduğum suyu dökmekteyim. Bu arada ocağın da altını açtım. Su miktarı çorbamızın durumuna göre tekrar artırılıp azaltılabilir. Suyumuzun üzerine de pirinçlerimizi dökelim. Pirinçleri ben yıkamıştım. Evet, pirinçlerimiz şu anda yüksek ateşte ve sıcak suda pişmekte. Pişmekte olan pirinçlerimizin üzerine mantılarımızı ekleyelim. Yaklaşık olarak yarım kilo mantı kullandık. Ve aynı zamanda haşlanmış nohutlarımızı da üzerine ekliyorum. Tenceremizin üstünü hafif kenara açık olacak şekilde pişirmeye bırakıyorum, taşmasını engellemek için. Yemeğimiz pişerken biz de kenarda yoğurdunu hazırlayabiliriz. Evet, yarım kilo yoğurt üzerine bir yumurta kırıyorum. Bunu iyice çırpmamız gerekiyor. Şu anda yoğurdumuz hazır. Yaklaşık bir 10 dakikadır yemeğimiz pişmekte. Şu anda yoğurdumuzu ekleyebiliriz. Öncelikle yoğurdumuzun ısısını yemeğimizin ısısına yaklaştırmamız lazım. Yoksa yoğurdumuz kesilir. Çorbamızın sıcak suyunu karıştıra karıştıra yoğurdumuza ekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an yoğurdumuz ısındı. Şu anda yoğurdumuzu yavaş yavaş çorbamıza karıştıra karıştıra ekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yoğurdumuz çorba içerisine karıştı. Ocağımızın altını kısıyorum. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. Kenardan biraz açık bırakıyorum, yoksa çorbamız taşabilir. Böyle hafif ateşte 10 dakika kadar pişmeye bırakıyorum.
Bu arada çorbamızı karıştırmayı unutmayalım.
Çorbamıza tuzumuzu da ekleyebiliriz. Yaklaşık olarak 2 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Çorbamızın pişmesine çok az kaldı. Çorbamız pişerken biz de bu arada çorbamızın sosunu hazırlayabiliriz. Yaklaşık olarak 3-4 çorba kaşığı kadar zeytinyağını tavamıza koyduk. Ocağımızın altını açtık. Bir çorba kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Erimiş olan tereyağımızın üzerine 3 diş sarımsak doğrayacağım. Ufak ufak doğruyorum sarımsakları. Evet, ocağın hafif ateşte olması lazım. Sarımsaklarımızı ateşte çok tutmayacağız. 20-30 saniye kadar durmaları yeterli. Hatta şu anda ocağımın altını kapattım. Bu arada çorbamızın da altını kapattık. Evet, kendi sıcağında sarımsaklarımız pişmekte. 3 çay kaşığı kadar nane ve 1 çay kaşığı kadar da pul biber ekliyorum sosumuza. Evet, şu anda sosumuzu çorbamıza gezdirebiliriz. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Şu anda servis tabağına çorbamızı alabiliriz. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şu anda çorbamız hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tam kıvamında görünüyor. Hepinize afiyet olsun.